Oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar en son bölümde arkadaşlar siz de izlediyseniz Herobrine arkadaşlar bize gelmiş, ağzımızı burnumuzu attı. Şimdi arkadaşlar biraz odun toplamaya gidiyorum. Arkadaşlar bayağı bir şu anda şu ağaçların orada Herobrine vardı arkadaşlar. Çok kötü şeyler yaptı. Yaktı bizi. Ama arkadaşlar öldürdük mod sayesinde. Şimdi arkadaşlar biraz odun toplayacağız biz. Yani şu ağacı kırsak yetiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kaçtık, köyden elmas bulduk. Böyle şey yaptık arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ben eve gidiyorum arkadaşlar. Ne daha gitsem mi? Arkadaşlar sesim biraz bulanık gelebilir. Çünkü eleman gel, geldi arkadaşlar. Keşke getirmeseydim. Yani oyun arkadaşlar hem donuyor, biraz da sesim değişebilir arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Ve beni desteklemek amaçlı yani arkadaşlar videoyu telefondan çekiyorum. Onun için bana like atarsanız para kazanacağım. Her like 1 TL olduğu için arkadaşlar. Ve bana attığınız like kamera alıp size daha iyi video atabilirim arkadaşlar. Ama bu sefer oyun videosu atmayacağım. Böyle dışarı gelme videosu arkadaşlar. Odur, her şeyi açacağım arkadaşlar. Daha sonra çıkan onları açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar öyle. Ben biraz şimdi arkadaşlar odun kazıyorum biraz. Arkadaşlar ben şimdi eve gidiyorum. Arkadaşlar şimdi eve gidiyorum. Ev neredeydi arkadaşlar? Tamam orada. Dur şu ağacı da keseyim arkadaşlar, öyle gideyim. Arkadaşlar mavi bir şey gördüm. Şu ağacı kestikten sonra bakacağım, İnşallah Herobrine değildir. Şimdi gitmeye korkuyorum çünkü. Yani belki olmayınca odunu da boşa alırım. Çünkü odunu da alayım eğer değilse, yanlış gördüysem. Arkadaşlar gidiyorum eve. Arkadaşlar ne oluyor lan orada? Bu arkadaşlar elametli şeyler oluyor. Arkadaşlar iskeletler yanıyor. Arkadaşlar ev nerede? Ev burada arkadaşlar. <gasps> Ne oluyor? Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır. Set gidin arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Hayır, Herobrine orada. Sen kimsin Herobrine? Arkadaşlar oha, gördüğünüz gibi. Nereye gitti? Arkadaşlar sen kimsin, ışınlanma gücü var. Arkadaşlar kaç arkadaşlar, kaçın. Arkadaşlar seti de değişik, siz göremiyorsunuz da. O arkadaşlar oha. Ne oldu? Bismillah, tövbe tövbe arkadaşlar.
Abi ben arkadaşlar totemi silme. Zırh da ben nerede öldüm de. Şurada bir yerde de, evet, bu eşyalarım burada. Arkadaşlar siz görmediğiniz videoyu 2 saniyeyle kapattım ve geldi Herobrine. Aa, bebek zombi. Velet ne yapalım lan? Arkadaşlar veletler bize saldırıyor ya. Veletleri görüyor musun arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar ben videoyu kapattım. Bir mod açtım. Bunun sayesinde Herobrine'a vurabileceğiz ama onun seti çok güçlü. Ve arkadaşlar bazen vuramayabilir çünkü yani arkadaşlar öbür şeydi. Yani belki siz inanmazsınız gelmediğini, bunlar bizi kandırıyor diyebilirsiniz ama gerçekten oyunda Herobrine var. Yani arkadaşlar yani inanma, yani gelmese bile inanmam yani. Arkadaşlar yani Herobrine'la ben savaştım, öldürdüm hatta mod sayesinde. Ama bu modu bir daha açamadım arkadaşlar, neyse. Çok uğraştım. Gitti galiba arkadaşlar. Ay bir de anladınız siz yani. Ayet ben tahta niye koyuyorum? Arkadaşlar yine geldi ya. Totem daha o kadar uzakta nasıl geliyor? Işınlanıyor tabi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz de gördünüz ya, ışınlandı. Bak yine geldi. Bak git abicim, bak git git.
Ben
Arkadaşlar gördüğünüz gibi vurabiliyorum. Ne oluyor lan arkadaşlar? Arkadaşlar kaç kaç kaç. Vurabiliyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu iyi kalpli de olabiliyormuş. Yani bazı şeyde kendi setini atabiliyor bize. Kendi setini atarsa. Arkadaşlar bekleyin. Videoyu 2 saniyeyle durduruyorum. Şey açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar durdurdum ve şey yaptım ve Herobrine iyi niyetli oldu. Bize bazı şeyler atabilir. Gördüğünüz gibi vurmuyor çünkü iyi niyetli Herobrine'ı açtık. Ha, belki vurabilir. Arkadaşlar üstünde TNT var, bize TNT atıyor. Biz ona et atak bakalım. Çakmak ne atıyor? Biz ona et attık arkadaşlar. Neyse arkadaş, biz TNT'yi ne yapacağız? Onu mu patlatsak acaba? Saldırsam mı diyorum. Oha, aa, kaç kaç kaç, öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Arkadaşlar mod işe yaramadı. Mod işe yaramadı. Sen nasıl bir mod? Bazı modlar çalışmayabiliyor çünkü. Trolleyeceğim Herobrine'ı arkadaşlar. Aha durdu. Aman lan. Aman lan. Aha. Arkadaşlar şu anda şey açtım. Işınlanma gücü var. Şu anda arkadaşlar bir şey yapıyor kesin. Büyü müyü bir şey kullanıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha aynı havalandı biraz. Bir şey yapıyor. Kesin büyü müyü bir şey yapacak içinden. Gördüğünüz gibi havalanıyor birden. Bak iyi bakın. Havalanmıyor şimdi. Niye? Arkadaşlar gidebilir çünkü totemi ben kapattım. Yani bir gidip bir geliyor. Arkadaşlar ne oluyor? Oha bismillah.
Gördüğünüz gibi çok güçlü. Arkadaşlar gördünüz mü? Tek attı. Oğlum yeter lan artık. Ama hayırdır lan sen. Oğlum ekranı döndürüyor yani. Arkadaşlar öldüreceğiz Herobrine'i. Abi neler yapıyor çocuk. Dur abi. Arkadaşlar şimdi bir set alayım şuradan. Kaçak bir şu seti girek. Şimdi gel lan sen. Neredesin o Herobrine? Yine ışınlandı o. Bak oraya ışınlandı. Daha yeni buradaydın sen. Oraya ne zaman ışınlandın? Işınlanma gücü var. Bak gördüğünüz gibi bak yeni ışınlandı. Gördünüz mü arkadaşlar? İkide bir ışınlanma. O, arkadaşlar yeneceğiz onu. O arkadaşlar imkansız. Ama arkadaşlar yeter artık diyorum. Taramalı makine atacağım arkadaşlar. Yani bu yükledim. Bak gördüğünüz gibi galiba onun koruyucusunu gördüm. Yani koruyucu dersen onun şeyliği. Bak gördüğünüz gibi yine uçtu bak. Bak havada ikide bir yayınlanıyor. Ve yenileniyor. Oğlum gel lan buraya. Dur arkadaşlar. Şunu da giyinelim. Arkadaşlar kaçıyor. Yani kaçmaya da bir şey yapacak da yani Herobrine kaçar mı arkadaşlar? Bak arkadaşlar gördüğünüz gibi yaratıklar üstümüze. Sesi duyuyorsun. Oha. Deli. Oğlum. O arkadaş. Aa kendisi yandı. Mal. Oğlum yeter lan sen. Hayırdır oğlum sen. Lan neredesin lan? Oha. Işınlanır lan. Arkadaşlar ışınlanma. Bir de arkadaşlar kılıcı elimizden alabiliyor. Oha. Nerede? Bak gördüğünüz gibi yere çekti. Sen kimin kılıcını yere çekiyorsun lan sen? Oha vuramıyoruz. Arkadaşlar vuramıyoruz. Tövbe tövbe. Bir dakika ne oldu? Bir dakika durduruyor mu mod? Tamam arkadaşlar mod tamam. Etmiyor lan bu, ne lan? Kaç o. Abi yeter diyorum. Ya hak diyorum, dalıyorum. Arkadaşlar bu sefer öldüreceğim. Kaçıyor arkadaşlar, totemin yanına gidiyor. Eğer totemin yanına giderse abi koruyucularını çağırıyor. Yani koruyucu derken onun güvenliği, yani kendisi fazla savaşmıyor. Bir arkadaşlar deli deli büyüleri var arkadaşlar. Girdap büyüsü filan. Arkadaşlar ne oluyor? Oha, oha. Yeter artık. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Siz de beğendiyseniz bana destek olmanız için like atın arkadaşlar. Ve arkadaşlar videonun bazıları görünmeyebilir çünkü Herobrine yüklediğinden beri şey oluyor. Oyun delirdi. Arkadaşlar bunun çaresine bakmaya düşünüyorum. Ya da arkadaşlar modu sileceğim, belki olur diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.